Burası köyün meydanıydı. Na orası çukur kahve. Na o binayı Tuğrul Bey aldı, öbürünü Suat Bey. Onu da Necat Bey vardı, o aldı. Bir iki ev yakaldı, yakalmadı anlayacağın. Bak bak, şu sağlam olan terziydi. Na bunu da o rahmetli dikti ya. Hala giyerim, öyle sağlam. Ben satmazdım ya kızım, yalnız kaldık biz. Herkes gitti. Oğlum Ankara'da işçi, biz burada. Olmuyor. Hem bu ev Çeşme'ye yakın, vallahi 300 bine veririm. Bak bu torunlardan 4 tane kızım. Bunlar okuyacak. Bırak ulan hayvanı deyüz, bırak yazıktır. Burası en iyisi. Bakacaksanız buyurun.
Akşam oluyor, ben gidiyorum.
Yarın?
Yarın sabah burada.
Sen beni öldüreceksin. Neredesin?
Sıkıldım, yürüdüm biraz.
Biraz mı? Saatlerdir seni arıyorum.
Size söyledim, buralardadır, merak etmeyin diye.
Delikanlı! Hadi balığa gidiyoruz.
Sahile inelim mi?
Nereden çıktı şimdi bu?
Yürüyelim hadi. Ne olur.
Bu saatte mi?
Hadi ne olur.
Kıyafetime bak. Niye daha önce söylemedin? Peki tamam.
<laughs>
Bırakın ya, tamam mı? Ben giderim, ben giderim. Tamam. İsa, ağlar sabaha hazır olsun, tamam mı? Hadi. Sen daha balıkçı olamadın oğlum, tamam mı? Olamadın.
Gelsene abi. Ölesiye içiyor. Derdi şurasında. Adadan bir Rum kızına aşıkmış, öyle derler. Ona sorarsan her hafta gider yanına. Atıyor.
Gidiyordur belki de.
Nereye gidiyor be abi? Devriyeler delik deşik eder adamı.
Baban görevdeydi. Aniden sancılandı. Hiç beklemiyorduk, erkendi. Yoksa yalnız kalmazdım. Zor yetiştim telefona. Kendime geldiğimde babanın kucağındaydın. Niye anlattırıyorsun şimdi bunları? Sermin, benden bir şey gizlemiyorsun değil mi? Sen bugün neredeydin?
Yürüdüm dedim ya anne, Karakaya'ya.
Ta oraya kadar, tek başına.
Evet anne, tek başıma. Nasılsın? Rahatladın mı biraz?
Daha iyiyim. Sadık Reis'in dediği çıkıyor. Kalabalık fena bu yıl.
Havalardandır. Ben de vücudumda bir tuhaflık hissediyorum. Korkumdan denize bile giremiyorum.
Denizden de bıkıyor insan. Bu yıl sıkılıyorum. Hiç canım istemiyor. Yaşlanıyor muyuz nedir?
O nasıl söz efendim? Ben size bakınca diyorum ki yaşlanmak herhalde bize mahsus.
Buranın en delikanlı insanı sizsiniz Enis amca.
Görüyor musunuz?
Ben biraz yürüyorum.
Birini mi arıyordunuz?
<laughs> Evet.
Kimi?
Kendimi.
<laughs>
İzleniyor muyuz?
Benimle eğleniyorsun.
Bütün gün bekledim, gelmedin.
Yalan söyleyeyim mi?
Hayır. Gelmeyi istemiyordun demek.
Bilmiyorum. Denize girelim mi? Ne olur.